Şimdi bakın ben göreve geldim. Bu altyapıyla ilgili derdimizin nedenini söyleyeyim. Göreve geldim. Tabii bakıyoruz. Şimdiki daha detaylı inceleme de başlattık. 6 defa üst üste kredi alınmış. 2022 yılında bu sadece. 6 defa. Ve bu rakam 3,5 milyar lira. Ve şu anda o borç faiziyle olmuş neredeyse 6 milyar lira. Bu kadar paranın nereye harcandığını merak ettim. Hiçbir yok. Yatırım yok. Zaten bu yatırım olsaydı milletimiz ne bu kayıp kaçakla uğraşırdı, ne bu yüksek faturalarla karşı karşıya kalırdı, ne de biz 50 yıldık, 60 yıllık olan kanalizasyon, su, arıtma gibi tesislerden mahrum kalırdık. İşte onun için de mecliste de söyledim. Bu paraları ne yaptılar? Açıklamak zorundalar. Açıkladıkları konuların hiçbirinin yapılan işle alınan parayla alakası yok. Eğer bu para bizde olsaydı şu anda biz Balıkesir'imizdeki bu %70 kayıp kaçağı en az %25'e indirirdik. Bakın o kadar iddialıyım. Körfezimiz pırıl pırıl olurdu. Arıtma sistemlerimiz çalışır ve önce insan diyen anlayış gereği vatandaşımız temiz, ulaşılabilir ve hakikaten koşullara uygun bir su ve kanalizasyon idaresiyle ve sistemiyle yan yana olur.